Aç süpürgeyi aç. Kalk kalk.
Açıyorum.
Hamileliğin problemli falan geçti mi?
Aa, ben 2 kere Covid oldum hamilelikte.
Oo, bir de hamileyken.
Öldüm öldüm dirildim öldüm öldüm. Fön makineleri çalışıyor, onlar çalışıyor. Üşü üşü eklem ağrıları var ya. Neler neler.
Peki çocukta falan hiç sıkıntı olmadı değil mi?
Yok çok şükür onda olmadı.
Maşallah. Peki baban aradı mı Covid olduğunu duyunca?
Bu hani SGK birimine gidiyor ya Covid olduğun zaman.
Ben bilmiyorum ki hiç Covid olmadı.
Sağlık ocaklarına falan.
Ha?
Benim numara orada, babamı aramışlar kızınız Covid olmuş diye.
Ha. Adam küs, kızı Covid.
Ben de diyorum niye bana hiçbiri gelip iyi yardım istemiyor? Hani böyle geliyorlar ya ihtiyacınız var mı gibisinden.
İlaç milaç getiriyorlardı.
Ay hiç gelmedi. Ben diyorum niye gelmedi? Babam da benim öyle kızım yok demiş. He, sonra annem öğrenmiş, aramış, etmiş filan.
Aa.
Yani
Ah ah, bakma sen, o üzülmüştür evde de işte o biraz baba gururu, hırsı var.
işte bak aynen öyle.
Yoksa o kıyar mı?
Yoksa yani.
Kız tarafı tamam ama erkek tarafının gönül koyması biraz garip.
Mesela senin bu Covid olduğun sürece destek oldular mı?
Ya olmadılar. Hamilelikte hiç yok. Doğduktan sonra torun torun can oldu. Ben diyorum ki hamileyken niye hiçbir şey yoktu? Nereden bileydik hamileyken bu kadar tatlı olacağını?
Bir çocuğun tipine bakalım, beğenirse <laughs> sarışın olursa barışırız, esmer olursa tekrar küseriz.
Belki. Şimdi torun torun diye geziniyorlar.
Ama ondan sonra dün anlatınca da sana kızıyorlar. Torunu göstermem dedin diye.
Vallahi işte söylenip duruyorlar. İnsan yaşadığını bilmiyor ki.
Yani ben de size burada hak veriyorum. Olay olmuş. Burada artık erkek tarafının sorumluluğuna geçer bir yerde. Çünkü sen oğullarına kaçmışsın. Artık yani onun soyadındasın, onun sorumluluğundasın. O tarafa karşı seni biraz daha hatta arayı bulmalar.
Yani
Bizde mesela kız kaçtığı zaman erkek tarafı gider kız tarafına, hani yolu bulalım, olan olmuş, cahildir derler.
arayı bulmak ister.
Kız babasını ikna etmeye çalışırlar. Sizinkiler de sırt dönmüş. Gel sil gel gel.
Niyet uğruna.
Ama burada erkek tarafının tavrı çok önemli.
Peteğin altı temiz mi?
Peteğin altı temiz. Elime aldım komple. Boruları morları çok güzel.
Hadi mutfağa.
Hadi geçiyoruz. O içine şunu al. Bekle beni, geliyorum ben. Bekle.
Sıkayım mı?
Sık sık.
Öyle hemen lavabonun içine doğru. Bol bol sıkalım. Kadir Bey toplayayım mı? Buraları.
Kahve fincanlarını yerleştir. Sıktın mı ona şey, yağ sökücü?
Atıyorum hemen. Sıktım sıktım bol bol.
Duvarda elek mi olur, el kızı melek mi olur? Duvarda elek mi olur, el kızı melek mi olur? Kör olası Nana kapıda her kim olur amanı başım nanay, ağrıdı dişim nanay, çok içmişim nanay nanay gülüm nanay.
Olması Nanam. Felek olur. Masayı manay. Nanay. Nanay.
Oh! Sık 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 sık. Kaynanayı ne yapmalı? Kaynar kazana atmalı.
Atmalı.
Yandım gelin dedikçe altına odun atmalı.
Aa!
Oh! Oh oh! Kaynanalara karşı elimi kederi atıyoruz.
Sil sil.
Gel biraz da sen telle gel. Bak çıkıyor.
Ver ver.
Sana bir şey diyeyim mi? Efsane oldu. Yalnız şu tarafa biraz daha sık. Artık ne zamandan beri terlemiyorsan gözün kör olmuyor.
Hayır be, daha
Adam buna kaç para para verdi? Atmış bu kenara.
dün kullandım.
Yemin ederim. Onun yüzünü bir silsen, bir bezi sık.
Bence dünyanın en boş icadı bu.
Ya çok da boş değil, köfte möfte güzel. Ben evdeki bütün beyaz eşyalara karşı böyleyim.
Kapat.
<laughs> Langır lungur tarhana bulgur.
Çalıştırıyor.
Evet, şimdi şu aspiratörün teli dış ses.
Evet.
Evet onu...
Kettle'ın nerede? Kettle'ın.
Aa, kettle'ım yok, çaydanlıktan kaynatan.
Yürü elim halına kettle'a.
Çaydanlıktan.
Dış ses bu nasıl çıkacak şimdi?
Çek onu.
Ama bunun ağzı yok.
Dur önce şunu çıkartalım.
Dikkat et elini. Tamam. Bak ters takmışlar.
Burayı da çıkartalım.
Bak orada dişi var.
Vallahi bir tek onu kocam çıkartabiliyor.
Dur bir saniye. Tamam geliyor dur. Heh, oh.
Bunu ters takmışlar.
Bak ters taktığınız için olmamış. Bulaşık tabletin var mı?
Var.
Evet. Dışarıda kaldı. Yok muydu şöyle iyi bir komşun isteyeydik?
Kadir hadi patlat bir en hamarat benim.
Kadir ezeli değil en hamarat benim benim.
Neyle en hamarat benim.
Şimdi sen kuzu incik yapacaksın.
Evet.
Ankara tava.
Evet.
Şu ara sıcak bayağı bir yoğun. Şimdi dün çorbaya siz ağır dediniz. Bu bizi şişirir dediniz. Şimdi ara sıcakta senin 3 çeşidin var.
Evet şişiyor. Ama ara sıcak dediğin zaten böyle çok çeşit olup da az koyulan bir şey olduğundan dolayı hani tadımlık yapılır. Hani ana yemeğin gelirken beklenmesi olan bir durum zaten o.
Öyle savunacağım diyorsun kendini.
Evet. Zaten normalde de öyle. Bir yere gittiğinde bir şey sipariş verdiğinde önüne mezelerin gelir. O yemek gelene kadar.
Bunu bu şekilde hanımlara izah etmen lazım.
İzah edeceğim tabii ki.
Sen bu tablet nerede? Bir tane daha ver bakayım bana. Sıcak suyumuz geliyor şimdi. Biraz bakayım mı? Kaynasın. Oh, yalnız bu makinenin yerine hiçbir şey tutmaz ama onlar boş bir zırıltı. Refakatçi kahve makinesi bunlar. Yumurta haşla.
Kesinlikle. Hemen. Neler neler yapılıyor.
Kadir tamam artık bu oldu. Seyircimiz zaten biliyor bunun çıkacağını. Arkadaşlar kalanını bir kovaya su koyup içinde hallederler.
Tamam içine batıralım ama bak şu anda bile gördün mü? Bak sarılıkları gitti şu taraftakiler. Aşağı doğru iniyor.
Yapıyorsun bu işi.
Bak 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 şunun ortasını görüyor musun? Bak şu beyazlıkları.
Ben temizlemiştim ortayı zaten. <laughs> Gidelim.
Ben senin banyonu görmedim hiç.
Sen gör zaten, gel sana bir sürprizim var banyoda.
Banyoda sürpriz.
Olmaz mı?
Kesin çıkmayan bir yer var, onu gösterecek bana.
Hep seni bekledim, hayalini kurdum oradayken.
Ne değişik bir sürpriz. Kalk bakayım.
Hadi hadi gel.
Kesin var ya bir yere bir şey döküldü çıkmıyor, onun derdine düştüm.
Hadi hadi. Buyurun Kadir Bey, buyurun gelin.
Neymiş o sürpriz merak ettim.
Ah bakın.
Beni çok iyi sürprizler beklemez ama.
Şöyle bir lek.
Kireç lekeleri.
Sürprize bakar mısınız ya?
Hep hayalini kurdum.
Benim de hep hayalimdi Bağcılar'a gitsem de bir şöyle duşakabin temizlesem.
Sil sil çıkmıyor. Neler yaptım ben buna.
Allah daha beter etsin inşallah. Çekil.
Benim eski kiracımın suçu benim suçum mu?
Çekil ben gireceğim.
Gir.
Bunda da var. Verin bana fısfısı, ver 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 ver.
Ben neler neler yaptım.
Ah ah, milletin sunucusuna ne sürprizler. Havadan güller yağıyor.
Ayrı bir sürprizim de var zaten.
Neler neler, bana da Kadir Bey duşakabinimin kirlerini çıkartır mısınız? Sen bana bir süngerle bir tel ver bakayım.
Hemen. Buyurun Kadir Bey.
<coughs> Ver bakayım.
Evet, şunu da şöyle <laughs> tut. <laughs> Düşüyor. Girmişken de bir duş alırsınız.
Neler oluyor biz de bir görelim.
Önce şu kutudan başlayalım.
Dikkat et kafana düşmesin. Allah'a emanet yaşıyor. Çıkıyor mu?
Şimdi su tutacağım.
Ne oldu Kadir?
Şimdi bir su tutacağım da bunun alttan veriyor suyunu.
Ama ben de temizlemişim, belli oluyor değil mi?
Şu anda kireci gitti. Daha önceki kiracı buna kireç sökücü sıkmış, deforme etmiş.
Evet.
Ama şu an kireci gitti komple.
Benim temizlediğim de belli ama değil mi?
Sen ama yanlarını unutmuşsun. Şu yanları bembeyazdı.
Aa.
Ayna kimin oldu?
Evet, eline koluna sağlık. Kadir Ezildi'nin çıkaramadığı hiçbir leke yok.
Yok yok, Kadir'le alakası yok. Bizim kireç sökücümüz iyi de ondan.
Ben çıkayım, sıkın bırakın o zaman.
Ah, öyle sıkmayla olmuyor işte. Eliniz değmesi lazım.
Üstelik hiç bekletmedik. Biraz da bekletseydik daha iyi olurdu.
Tabii canım. Şimdi ben bu duşakabinin şurasını bir terleyip yıkayacağım. Durulayacağım. Normalde bekletirsen terlemeye bile gerek yok. Beklettiğim için.
Artık yapışmış kalmışlar. Dedim ki belki Kadir Bey çıkartır.
Nasıl da yıkanmış pis murdarlar. Dur bakayım şimdi.
Bir dene bakalım. Of, vallahi mis gibi oldu ya.
Tamam, bunlar da beklesin zaten burada. Şimdi ben çalıştım. Şimdi benim sana bir sürprizim var.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi bakalım o zaman. Biz gidelim sürpriz hanımefendiye gösterelim.
Ben gidip hazırlanayım mı?
Sen hazırla, biz de geliyoruz.
Nerede?
İçeride. Sürpriz! Adınızı göklere yazdırdık.
Göklere yazdırdım.
Aç kapıyı hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Kadir'e sürpriz yapılmaz, Kadir'e sürpriz yapar. Bekle şimdi sen.
Ha.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.